Erdoğan her zaman yaptığı gibi kendilerine gelen eleştirileri başarılı bir manevrayla C H P zihniyetine sallamayı biliyor. bin dokuz yüz otuz dokuzda Erzincan depremi olmuş ve bu depremde otuz üç bin insanımız ölmüş. O zamanki İçişleri Bakanı bugünkü C H P sözcüsünün dedesiymiş. Demek öyle. Buradan nasıl bir sonuç çıkaracağız Sayın Cumhurbaşkanımız? Mesela şunu diyemiyor musunuz mesela en basitinden? Ya onlar zamanında bunu engelleyememişler. Ulan biz engelleyeceğiz. Biz öyle bir iktidar olacağız ki depremler nedeniyle ölümleri minimuma indireceğiz. iki bin yirmi yılındayız. Japonlar dokuz şiddetinde depremde yıkılmayan bina yapıyorlar. Biz neden bunu yapamıyoruz ya? Demiyorsunuz. bin dokuz yüz otuz dokuzdaki Erzincan depremindeki İçişleri Bakanı'nın bugünkü C H P sözcüsünün dedesi olduğunu tespit ediyorsunuz. Büyük başarı. Size bu akılları Devlet Bahçeli mi veriyor? Ne yapıyor? Arada sırada oturup iki bin dokuzdaki sıfırları birlikte mi siliyorsunuz? Bakın bu konuşma metinlerini hazırlayanlar kimse emin olun ellerinde böyle bir liste var. Hangi durumlarda kime suç atılacak? Hangi durumlarda kim hedef gösterilecek? Peki Nuh tufanının olma sebebi sapıtan insanlar, büyük günahkarlar, onlar kimin dedesiydi? Mevzu oraya gider. Şimdi Kabil Habil'i öldürdü. Kabil acaba C H P sözcüsünün dedesi olamaz mı? Adem'le Havva'nın cennetten kovulmasına sebep olanları da düşünmek lazım. Biz bu dünyaya niye geldik? Cennette kalsaydık, dünyaya gel, cennette deprem diye bir şey yok. Bugün yaşadığımız depremlerin, ölümlerin, dünyaya gelmemizin sorumlusu, bunların üzerine bir düşünmek lazım. Yeter ki laf olsun, torba dolsun, gürültü çıksın. Peki bu neyi çözüyor? Hiçbir şeyi çözmüyor. Zaten amacı bir şeyi çözmek mi bu konuşmanın? Ya. Öyle bir derdi yok ki. İmar barışı diye bir şey icat ettiler. Bu yeni bir şey değil. Sonuncusu Haziran iki bin on sekizde seçimlerden hemen önce devlet vatandaşıyla helalleşiyor diye bir kampanya yaptılar. Televizyonlarda reklamları döndü. Hasan Kaçan falan yaptı, hatırlayın yani. Milyonlarca bina bu yolla imar barışından faydalandı. Devletiyle helalleşti. Müteahhitler falan filan. Peki bir binanın imar affından faydalanması bu binanın sağlam olduğu anlamına geliyor mu? Gelmiyor. Bunu kim söylüyor biliyor musunuz? Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum mu? İşte o söylüyor. iki bin on dokuzda söylüyor bu da bu cümleyi. Bir binanın imar affından faydalanmış olması o binanın sağlam olduğu anlamına gelmez diyor. Peki ne yapmalıyız? Ben, ben bir şey mi yapmam? Ne, ne yapalım? Nasıl çözeceğiz? Kime düşüyor bu görev? Hemşirelere mi düşüyor? Hemşireler mi düzeltecek bunu? Fırıncılarla mı konuşacağız bunu? Manavlarla mı çözelim? Ne yapalım? Çevre ve Şehircilik Bakanı olan kim? Bu cümleyi söyleyen adam. iki bin on dokuzda bakın Kartal'da iki bin on dokuzda bir bina yıkıldı. Unuttunuz mu? Biz bunu beraber yaşadık. Televizyonlardan izledik, canlı canlı izledik. Acaba yine insan kurtaracak mıyız? Acaba bir mucizeyle karşılaşacak mıyız diye aynısını yaşamadık mı İzmir'de yaşadıklarımızın? Bakın iki bin on dokuz çok geriye gitmiyorum ha. Erzincan depremine falan gitmiyorum. bin dokuz yüz otuz dokuza falan gitmiyorum yani. Hititler dönemine falan gitmiyorum. iki bin on dokuz AK Parti iktidarda Kartal'da bir bina yıkıldı. yirmi bir kişi öldü. Ve bu bina imar affından faydalanmış. yirmi bir insan öldü sevgili izleyenler. İmar affından faydalanan bu bina sayesinde.
Nedeniyle. Nasıl başvuru yapılıyor biliyor musunuz imar affına? İnternetten. Sonra bankadan da para yatırıyorsunuz. Sonra ne oluyor? İmar affından faydalanıyorsunuz. Peki imar affından faydalanan o bina gelip inceleniyor mu biri tarafından? Yo. İmar affının amacı çürük binaları sağlamlaştırmak, insanların güvenli binada oturması falan değil ki. İmar affından gelecek parayı hedefliyorlar. yirmi dört milyar lira. Oradan para kazanmak ve oradan oy kazanmak. Yoksa insanların hayatını falan filan kimse peşinde değil. Yani Türkiye'de imar izinlerinin, işte şunların bunların yapı izinlerinin nasıl alındığını da biliyoruz yani. Ormanlık arazilerin nasıl yapılaşmaya elverişli hale getirildiğini de biliyoruz yani. Yani bunu sormayacak mıyız? Bunu konuşmayacak mıyız? Bunun sorumlusu da bin dokuz yüz otuz dokuzdaki C H P'li İçişleri Bakanı mı? Bunun sorumlusu da Orta Asya'ya göç eden Türkler yani. Neden geldiniz Orta Asya'dan Türkiye'ye, buralara geldiniz? Daha deprem olmayan bir yere gidemiyor muydunuz? Peki o dönem Orta Asya'dan göçüp bu kadar depremin çok olduğu, savaşın çok olduğu Orta Doğu coğrafyasına gelen Türkler C H P sözcüsünün dedesi olamazlar mı? Bakın burada rakamları gösteriyorum sevgili izleyenler, görüyorsunuz. İzmir'de iki bin on sekizdeki imar barışından faydalanan bina sayısı altı yüz yetmiş iki bin. Türkiye'deki binaların yüzde ellisi imara aykırı yapılarmış. Kim çözecek? Hakikaten bunu kim çözecek? Sağlık memurlarıyla mı konuşacağız ya? Instagörlerle mi konuşacağız? Onlar mı çözecek yani? Ne yapalım? Haluk Levent mi çözsün bunu? Cem Yılmaz mı çözsün? Yani bunun sorumlusu onlar mı? Ama gelin görün işte. İnsanlar ölüyor. İnsanlar bir yerde mucize bekliyorlarsa bilin ki orada çok büyük bir felaket olmuştur. Bir mucize beklentisine giriyorsa insanlar, başlarında çok büyük bir bela vardır. O beladan kurtulmak için mucize beklentisine giriyorlardır. Trump kaybetti gibi görünüyor büyük ihtimal ama kaybetmeyi bilmiyor. Böyle adamların genel özelliği budur. Çünkü koltuk onlara çok şey katmıştır. Bırakıp gitmeyi bilmezler. Efendi efendi, efendi efendi. Kaybettik, ne yapalım canım? Rakibini tebrik etmeyi bilmezler. Çamura yatıyor. Dünden beri yaptığı açıklamalar gerçekten akıl mantık alır değil. Twitter sürekli attığı tweetlere şerh düşüyor. Yalan bilgiler içerebilir diye. Bence Trump'ın acilen özel uçak gönderip Ali İhsan Yavuz'u Washington'a aldırması lazım. Hani seçimi tekrar ettirme yetenekleri bile var. Bakın adam bir iddiada bulunuyor. Yargıdan geri dönüyor. Mahkeme diyor ki hayır, bu iddia asılsız, geri dönüyor. Bilmem hangi eyalette itiraz ediyor. Amerikan başkanı itiraz ediyor. Oradaki bir hakim diyor ki hayır, ben dosyayı inceledim, böyle bir şey yok. Yargı bağımsızlığı ne kadar kıymetli, ne kadar önemli bir şeymiş. Yargı bağımsızlığı dediğimiz şey var ya, tek başına bir ülkeyi uçurumun ucundan alabilir. Görüyor muyuz beraber? Görüyoruz. Ne kadar değerliymiş. Damat Berat ya ben dolara dövize bakmıyorum falan demişti. Bakmayın onların bakmıyoruz dediklerine, öyle bir bakıyorlar ki. Türkiye dövize müdahale edebilmek için, dövizi düşük gösterebilmek için, ya döviz o kadar da yüksek değil. Ne yaptılar? Dolar topladılar. İşte dolar sekiz lira olacak, dokuz lira olacak ya oradan. Hatırlayın Berat Albayrak'ın laflarını. Onu ne zaman etmişti biliyor musunuz? Merkez Bankası rezervlerinde bulunan yüz bir milyar doları harcadığı zaman dolar birazcık düşmüştü. Onlar nasıl oluyor biliyor musunuz o düşüşler? İşte böyle oluyor. Hani olur da başımıza bir felaket gelir, bir şey olur. Bu para emniyet sibobumuz bizim yani, orada durması lazım. Yok, hepsi gitti. Sırf doları, euroyu düşük göstermek için yüz bir milyar dolar harcanmış. Şu an rezervler ekside.
Oradan borç al, buradan borç al, Türk parası bas, bilmem ne bilmem ne. Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Hayır, tamam o zaman sorun yok diyebilmek için yüz bir milyar dolarımız israf edilmiş sevgili izleyenler. Peki sonuç başarılı mı? Başarısız. Tabii ki başarısız. Küreselcilerin temsilcisi Biden kazansa bizler insan türünün son örneği olacaktık. Hepimize aşıyla çip takılıp mankurtlaştırılacaktık. Ulus devletler bitecek. Hepimiz küresel devletin dijital vatandaşı olacaktık. Ömer Çip Mankurt Dijitaloğlu. E şimdi Biden kazanıyor gibi görünüyor. Olacak mı bunlar? Size şunu söyleyeyim. Trump'ın seçim kaybetmesine Melania Trump'tan daha çok üzülüyor bunlar. Ben hanımefendinin çok üzüldüğünü zannetmiyorum da dört yıldaki yüz ifadesinden aşağı yukarı bir şeyleri tahmin ediyorduk. Yani Trump kadar üzülen bir topluluk daha var. O da aktroller, işte reisçiler. Çok üzülüyorlar. Çok kötü bir haber. Fransa'da üç kişi Türkiye yanlısı gösteri yapmaktan tutuklandı. Nasıl geliyor kulağa cümle? Türkiye yanlısı gösteri yapmak. Kulağa nasıl geliyor? Türk bayrakları sallayıp Allahu Ekber sloganları atan grubu göz yaşartıcı gaz kullanarak dağıtmıştı. Ayrıyeten bir Türk vatandaşı da bir Türk genci de ırkçı nefret saldırısında bulunduğu için dört ay hapis cezası aldı. Kimseye zarar vermeden bir şey yapıyorsanız, havaya ateş etmiyorsanız, konvoy yapıp trafiği engellemiyorsanız, insanlara zarar vermiyorsanız size karışmazlar. Karışmamalılar da zaten. Ama olay şöyle bir noktaya geldi. Artık agresif, artık abartılı, marjinal, aşırı bir topluluğa dönüşüyor. Bir grup, birileri. Bana nasıl bir zarar verebilir? Bana doğrudan bir zarar vermez. Ama ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım ve ülkemize zarar veriyor. Euro niye artıyor? Euro'nun artmasının bir sebebi de bu. Dolar niye artıyor? Bir sebebi de bu. Neden Türkiye'ye yatırım gelmiyor? Bir sebebi de bu. Çünkü bir imaj oluşuyor. Bu imaj böyle bir günde oluşmaz. Mesela olumlu bir imajı siz yıllar içinde kurarsınız. Bir ülkenin pozitif bir imajı vardır. Bu bir günde oluşmaz. Bir günde düzelmez, bir günde bozulmaz. Türkiye nasıl bir ülke? Türkiye deyince akıllara ne gelecek? Bir şey vardı. Türkiye bir gerçekten rol model ülke idi. Hem işte Müslüman kimliği var, milli kimliği var. Bununla beraber bilimsel gelişmelere açık. İşte sanattan, müzikten, edebiyattan, spordan, şundan bundan önemli başarılar elde eden bir ülke imajı yıkıldıkça yıkılıyor. Bu gördüğünüz bina depremde yıkılmadı. Bu gördüğünüz bina restorasyon için duvar yıkılıp yeniden bir duvar yapalım, buraya bir pencere açalım diye yapılmadı. Bu bina gece çocuklar uyurken içeri giren bir panzer yüzünden, polis panzeri yüzünden yıkıldı sevgili izleyenler. üç yıl önce Silopi'de. Bir gece vakti Furkan ve Muhammed, fotoğrafta gördüğünüz çocuklar, abi kardeş, birisi altı yaşında, birisi yedi yaşındaydı ve öyle kaldılar. Gece yarısı evlerinde uyurken polis panzeri içeri girdi. Bu iki kardeşi feci şekilde öldürdü. Peki sonra ne oldu? Şu altta gördüğünüz yazdığım şey oldu. on dokuz bin Türk lirası ceza verildi. O eve gece yarısı girip bu çocukları öldüren Polislere. Buna da bir kılıf uyduracak vicdanlar var mı Türkiye'de? Var. Ama şunu diyemezler. İyi de o saatte orada ne işleri varmış? Hayır. Gece yarısıydı ve evlerinde uyuyorlardı. Ama onlar polise belki taş... Hayır, gece yarısıydı ve evlerinde uyuyorlardı. altı ve yedi yaşında iki kardeşti. Üstelik isimleri de tam dinci, siyasal İslamcı, riyakar tiplerin seveceği isimler. Hani garip karşılayacakları isimler değiller. Muhammed ve Furkan. Bazı çocuklara sırf isminden dolayı üzülmüyor çünkü bunlar, biliyorum. Yoksa bir çocuğun isminin ne olduğunun sizin için, bizim için hiçbir önemi yok. Hendek mi kazıyordu bu çocuklar? Böyle mi diyeceksiniz? Yok, kazamazlar. altı ya da yedi yaşında çocuklar böyle şeyler yapamazlar. Ama ben bu gözlerimle gördüm. Meriç'te boğulan üç yaşındaki çocuk için, iki yaşındaki çocuk için, bebek için iyi ki öldüler, anaları babaları gibi terörist olacaklardı yazanları gördüğüm için bu çocuklara da benzer şeyleri yazanlar var sevgili izleyenler. Söyleyebileceğim tek şey var. Allah belanızı versin. Ki vermiş de. Çocuk ölümüne bile üzülemeyen bir mahluk, bir varlık, bir yaratık belasını bulmuş demektir. Sonra kendinizi Ayasofya'yı cami yaptık falan diye avutun. Onunla avutun. Uluyun Ayasofya'ya bakarak. Değil Ayasofya, İstanbul'un ortasına Kabe gelse bir sabah o bile sizi kurtaramaz. Ölmüşsünüz de gömeniniz yok. Onlara çok tanıdık gelecek bir cümleyle bir soru sormak istiyorum. Siz hayat süren leşler, sizi kim diriltecek? İki kardeş gece yarısı evlerinde uyurken polis panzeri duvarı yıkıyor, içeri giriyor. Silopi'de üç yıl önce iki kardeşi ezerek öldürüyor. Polislere verilen ceza on dokuz bin lira. İtiraz ediliyor bu cezaya. Bu cezayı mahkeme gayet ölçülü, gayet kanuni buluyor.